Bir oyun dünyası hayal edin. Hiçbir şeyin yalancıktan olmadığı, tüm binalar gerçek, tüm odalar girilebilir ve yükleme ekranları yok kadar kısa. Böyle bir fikir teknolojik gerçeklerden uzak ve saf gelebilir. Peki gerçekten öyle mi? Direkt olarak fikri reddetmektense önümüzdeki engelleri aşabilir miyiz? Buna odaklanalım. Nanite ve bulut gibi teknolojilerin geliştirilmesi ve özellikle depolama ücretlerinin ucuzlamasıyla birlikte belki de oyun dünyası evriminde bir sonraki forma bürünmeye yakın olabiliriz. Grafiklerin güzelliğinden çok özelliklere odaklanalım. İnsanın doğası keşfetmektir. Açık dünya oyunları bariz bir şekilde dünyalarının büyük, canlı ve gerçekçi olduğu illüzyonunu satar. İnsan beyninin bu illüzyona kanmasına da terim olarak immersion, yani Türkçedeki tuhaf haliyle daldırma ya da sürüklenme denir. Daldırma ya da basitçe sürüklenme hissine en çok zararı veren şeylerden biri ise yalancı binalardır. Oyun yapımcıları gerçek bir şehir illüzyonunu üzerinde çeşitli dokularla onlarca kutu yaparak kurar. Eğer bir modla veya bug'la bu binaların içine girerseniz boş olduklarını görürsünüz. Bomboş. Tabi bu kararlar öylesine değil, günümüz teknolojisinin sınırlarına göre alınıyor. Geliştiriciler her binanın iç mekanını detaylıca yapmayı isteyebilir. Ancak bu büyük performans sorunlarına yol açar. Geliştiriciler kimin hangi cihazda bu oyunu oynayacağına, yeterli geliştirici sayısına veya vakite sahip olup olmadıklarına, emeğin karşılığının alınıp alınamayacağına, tüketicinin bu kadar dosyayı depolayacak alanı olup olmadığına ve tabii bu eklentinin gerçekten bir önemi olup olmadığına dikkat ederek karar alır. Özellikle rol yapma özelliklerine veya açık dünyaya sahip oyunlar girilebilir odalardan faydalanır. Breath of the Wild'da Link neredeyse tüm binalara girebilir, içeriğini keşfedebilir mesela. Bu oynanışa bir artı olduğu gibi çoğu zaman hikaye anlatımına ve tabii sürüklenme hissine katkı sağlar. Link zırh alabilir, farklı dükkanları ziyaret edebilir, bir handa kalabilir ve çok daha fazlasını yapabilir bu binaların içinde. Bu iç mekanlar oyuna çok iyi hizmet eder. Öte yandan Warzone'un oynanışı da bunun iyi bir örneğidir. Haritalarında binalar öylesine değildir. Her bir pencereyi kontrol etmek, kafanızı çıkarırken iki kere düşünmek zorundasınızdır. Herhangi bir yerden bir düşman çıkabilir ve bu çatışmaları çok daha sağlam hale getirir. Çatışma esnasında içeri kaçabilir, bir yerde saklanmayı deneyebilir veya rakiplerinize tuzak kurabilirsiniz. Mesela bir de G T A, İçerdiği detaylarla keşfedilmesi en keyifli haritalara sahip olmasıyla bilinen serilerden biri. Girebildiğiniz bir avuç iç mekan G T A dört ve online'da oyuncuların favori mekanları olmuştur. Los Santos gibi oyun dünyaları hızlıca sıkıcılaşabilir ama alanı dikey olarak da kullanarak oyunculara çok daha fazla keşif alanı sunmak mümkündür. No Man's Sky gibi keşfi merkezine alan ve hiçbir şeyi yalancıktan yapmayan oyunlar başarılılar çünkü sınırlar olmadan keşif harika bir şey. Bir şehirde geçen neredeyse tüm oyunlar harcanmış potansiyeldir. Kullanılmamış dikeylik. Watch Dogs gibi bir oyunun haritasında kullanılmayan onlarca alana bakın. Alanın büyüklüğü yalancı binalarla doldurulmuş. Resmen harita küçülse bile sanki daha dolu ve büyükmüş gibi göstermeye yarayan bir hile. Çoğu oyuncu G T A beş gibi tepe noktada haritalara sahip oyunlarda bile harita genişlemelerini talep ediyor. Neden mi? Çünkü daha fazla alanı keşfetmek istiyorlar. Basitçe yeni bir yerle tanışmak ve orayı keşfetmek keyifli. Mümkün veya makul mü diye düşünmezsek tamamen gezilebilir binalar kesinlikle oyuncunun keyfini ikiye ve hatta üçe katlıyor.
G T A araçlarından hem faydalanıyor hem de zarar görüyor. Çoğu zaman oyuncular araçlarından çıkmak için bir sebep bulamıyor. Ateş ederken bile kurşun geçirmez araçlarından çıkmak istemiyorlar. Oyun adı da üstünde araçlara oldukça odaklanıyor ve bunun sonucu olarak yer değiştirme hızlı bir eylem. Oyuncular aynı yerde uzun süre durmuyor. Haritayı Mach beş hızında deli danalar gibi dolanıyor. Bunun karşıtı olarak geliştiriciler oyuncuları araçtan indirip mekanları daha çok keşfedilecek içerikler eklemeli. Bu toplanabilirlerle, hedeflerle, dükkanlarla, hikaye sebebiyle veya sosyal sebeplerle olabilir. Örneğin bir görev bir apartmanın on üçüncü katında geçiyor olsun. Oyuncular binanın lobisine araç sürmek veya çatısına uçmak durumunda kalır. Oyunun az kullanılmış özelliklerinden biri olan ayaküstü çatışma bu şekilde dizayn edilmiş bir görev ve iç mekan sayesinde aynı şehrin içinde ve amaçsız olmadan araç kullanımıyla birlikte kullanılabilirdi. G T A beş P C, PlayStation dört ve Xbox One'a çıktığında geliştirilmiş ve birinci şahıs açısı eklenmişti. Tabii bunu sorunsuz sağlamak için tüm iç dizaynlar tekrardan elden geçirilmek zorundaydı. Eğer bir oyuncu birinci şahıstaysa ekranlarının yüzde kırkından fazlası detaysız bir direksiyon ve gösterge paneliyle kaplı olurdu. Oturup cidden emek verdiler ve araçlardaki iç dizaynları geliştirdiler. Araçların iç dizaynı ile binaların iç dizaynı iki ciddi anlamda farklı konular. Ama aynı noktadalar. Daha fazla özellik, daha fazla iş demek. Bu kadar araç iç dizaynı eklemenin bedeli olsa da karşılığı alındı. Oyuncular bu özelliği sevdi, sahiplendi ve kullandı. Aynı mantıkla iç mekanlar da oldukça fazla iş gücü, vakit ve maliyete sahip olacaktır ancak buna değecektir. Tekrar tekrar söylediğim üzere keşif yapmak bir açık dünya oyunu için çok kritik. Red Dead Redemption iki daha fazla girilebilir iç mekana sahip olsa hali hazırda sağladıkları sürüklenme hissine katacaklarını bir düşünsenize. Şimdi içi tamamen modellenmiş bir gökdelene sızan SWAT ekibinde olduğunuz bir oyun hayal edin. Bu binada asansör boşlukları, havalandırma sistemleri, ofisler, malzeme odaları, tuvaletler ve aktif bir binanın tüm diğer özellikleri olsun. Amacınız da rehineleri terörist oyuncuların elinden sessizce kurtarmak ve bombayı durdurmak. Şimdi aynı senaryoyu şehrin ortasında birkaç sokak ve girilemez binalarla hayal edin. Artık sokaklarla sınırlısınız. Artık dikey hareketlilikten ve farklı yaklaşımlardan neredeyse tamamen mahrumsunuz. İç mekanlarda çok daha fazla karakteristik özellik var. İki boyutlu yolculuktan üç boyutlu yolculuğa evrimleşiyorsunuz. Bir de buna bir binanın aktif interaktif olabilecek kısımlarını, yani mesela gücü kesmek, fıskiyeleri tetiklemek, asansör boşluğuna tırmanmak ya da havalandırmaya sızmak gibi ihtimalleri ekleyin. Belki bir iki siper alıp dümdüz düşmana gitmeyi mi, tırmalarak, farklı alanlara sızarak ve düşmanın dört bir yanınızda olabileceği ihtimaliyle boğuşarak yaşayabileceğiniz daha gerçek bir deneyimi mi tercih ederdiniz? İç mekanlar daha karakterize olabilmek bir yana iyi tasarlandığında keşif ve gerilim hissini daha da arttırabiliyor. Bir sokaktaki neredeyse her şeyi birkaç saniye içinde görüp tanıyabilirken bir binanın içinde yolculuk etmek için bir emek harcayacak ve eninde sonunda bir sonuca ulaşınca daha dolu bir yolculuğu tamamlayacaksınız. Hitman gibi oyunlar mükemmel bir tasarımla temellendirilir. İç mekanları aşırılaştırmak veya çok fazla gereksiz iç mekan eklemek alanı karışıklaştırabilir. I O Interactive'in Hitman'i iç ve dış mekanları ama özellikle iç mekanları harika kullanan bir oyun.
Eğer bir amaçları olsaydı daha fazla iç mekan eklenebilirdi. Hitman çevreyi, mekanları, insanları ve objeleri oyuncunun araçları haline getiriyor. Yani sırf olsun diye gereksiz ve boş odalar eklemek oyuncunun kafasını karıştırabilir veya basitçe vakit kaybettirebilir. Tabii şunun da farkında olmak lazım. İç mekanların gezilebilir olması sadece grafiksel bir mesele değil. Aynı zamanda N P C yapay zekası açısından da bir zorluk. Oyunlardaki N P C'lerin iç mekanlarda mantıklı bir şekilde hareket edebilmesi için kullanılan navigasyon ağı ya da navmesh dediğimiz ve N P C'lerin haritada gezmesini sağlayan gizli bir yol haritası vardır. Bu, iç mekan detayı arttıkça uygulaması zorlaşan bir tekniktir. Uyarlanabilir yol bulma ya da adaptif A I Pathfinding dediğimiz ve oyuncunun kapıları kapatması gibi değişikliklere N P C'lerin anlık olarak uyum sağlamasını sağlayan teknikler de mevcuttur. Ve yine ne kadar karmaşık bir iç mekan o kadar zor bir uygulama imkanı demek. İşte sadece N P C'lerin iç mekanlarda adam akıllı hareket edebilmesi için bile bu tür birden fazla navigasyon sistemi kullanılıyor. Peki açık dünya olmayan çizgisel oyunlar daha fazla keşfedilebilecek mekandan faydalanabilir mi? The Last of Us, Uncharted, The Walking Dead gibi bazı çizgisel oyunlar tamamen gezilebilir iç mekanlardan pek de faydalanamayabilir. Bu oyunların anlatacak bir hikayesi var. Bu hikayelerin sürükleyicilikleri hikayeyi en akıcı şekilde anlatmakla sağlanıyor. Oyuncunun keşfetmeyi istemesi veya kaybolması durumu bu sürükleyiciliği kırabilir. Öte yandan teknik kısımda dokular ve hatta yansımalar bile şehri baz alan bir oyunda sürükleyiciliği kırabilir. Dışarıdan bakınca içi dolu görünmüyor. Çünkü değil. Spider-Man gibi görece daha yeni nesil oyunların dahice bir şekilde derinlik ve gerçekçilik katmak için kullandığı Parallax mekan tekniğini siz de fark etmişsinizdir. Aslında birkaç fotoğraftan oluşan ancak bir araya getirilip binaya implemente edilince ve tabii oyuncunun bakış açısına göre görüntü değişince sanki binanın içiymiş gibi hissettiren müthiş bir teknik. Grove Street Games sıçtıkları şu oyunlarda da bu tekniği kullandı ve ne yalan söyleyeyim, güzel yani. Spider-Man kadar emek vermemiş olsalar bile güzel. Daha önce teknoloji iç mekanlara kesintisiz girişi desteklemiyordu. Bu limite rağmen geliştiriciler açık dünyada iç mekan tasarlamaktan kaçınmadı. Bunun tekniği basitçe karakter giriş alanına geldiğinde bir animasyonu oynatıp arka planda iç mekanı yüklemek ve karakteri açık dünyanın altında veya üstünde bulunan farklı bir konuma ışınlamak. C D Projekt Red, Cyberpunk'ı keşfedilebilir birden fazla iç mekan ile gelecek şeklinde tanıtmıştı. Amansız bir Cyberpunk hastası olarak bunun yapılmamış olduğunu belirtmek isterim. Peki Cyberpunk gibi bir oyunda bile yapılmama sebebi günümüz teknolojisinin de yetersiz olması mıydı? İç mekanları daha erişilebilir hale getirmek için geliştiricilerin çözmesi gereken teknik zorluklara bir bakalım. Oyunlar oyun motorları sayesinde yürütülür. Unreal Engine ise Epic Games tarafından geliştirilmiş bir oyun motoru ve Unreal Engine'in beşinci sürümü birden fazla çığır açan yeniliğe sahip. Hiçbiri Nanite kadar olağanüstü değil. Nanite, video oyun teknolojilerindeki bir sonraki adım. Video oyunları ekranınızda poligon dediğimiz üçgenlerle oluşturulmuş objeler gösterir. Bu modelleri yapan tasarımcılar optimizasyona dikkat etmek zorunda. Mümkün olduğunca az poligon kullanarak mümkün olduğunca tatmin edici bir görüntü sunmak. Asıl amaç bu.
Oyunlarda bir modelin L O D dediğimiz detay seviyeleri mevcuttur ve bir modelin birden fazla varyasyonu bulunur. Bu detay seviyeleri geliştiricilere objeyi fazla işlem gücü kullanmadan, yani oyuncunun zaten fark edemeyeceği detayları kısarak çok uzakta bile gösterebilme imkanı tanır. Nanite da bunu yapıyor. Çok daha karmaşık bir şekilde. Herhangi bir varlığı, ki bunlara filmlerde kullanılan kalitede varlıklar da dahil, ekranda göstermenizi sağlıyor. Geleneksel sistemlerde bir binaya yaklaştıkça düşük detaylı modelin yerine daha yüksek detaylı model yüklenir. Bu tıpkı uzaktan bulanık görünen bir fotoğrafın yaklaştıkça netleşmesine benzer. Ancak Nanite sayesinde bu süreç tamamen otomatikleşiyor ve optimizasyon gerektirmeden en iyi model her zaman gösteriliyor. Neredeyse limitsiz bir kapasiteye sahip bir şekilde. Bunun geliştiriciler için anlamı yapabileceğin en iyi modeli yapıp gerisini Unreal Engine'e bırakabilmek. Tüketiciler içinse bu, bir objeye ne kadar yakından bakarsanız bakın poligonlarını göremeyeceğiniz anlamını taşır. Buna bir örnek olarak gerçek hayattan televizyon veya monitörünüze telefonunuzun kamerasıyla yakından bakınca pikselleri görebileceğiniz gerçeğini verebilirim. Nanite sanal ortamda bunu önlüyor gibi bir şey. Bu sayede taş gerçek bir taş, bina gerçek bir bina gibi görünüyor. Eski sistem belli uzaklıklarla çoğu zaman üç ya da dört model arasında geçiş yaparken Nanite attığınız her adımda modeli ona göre güncelliyor. Bu sayede optimizasyon kesintisiz bir şekilde sağlanabiliyor. Ayrıca Nanite bir objeden ne kadar yüklerseniz yükleyin performansı etki etmemesini de sağlıyor. Siz uzaklaştıkça detaylar azalıyor, yaklaştıkça artıyor. Tamam, bu kadar Nanite anlattık övdük de Nanite tek başına yeterli mi? Oyundaki her binayı tamamen gezilebilir hale getirmek büyük bir bellek ve işlem gücü yükü getirir. Bunun temel nedenlerinden biri iç mekanlarda kullanılan nesnelerin ve karakterlerin RAM ve G P U belleğini hızlı tüketmesidir. Oyun motorları bu yükü azaltmak için occlusion culling ya da görüş dışı kırpma dediğimiz oyuncunun göremediği objelerin işlenmemesini sağlayan, level streaming ya da bölüm yükleme dediğimiz yalnızca oyuncunun bulunduğu alanın yüklenmesini sağlayan ve daha önce de bahsettiğim L O D sistemlerini kullanır. İşte Nanite bunların hepsini kapsayan toplayıcı bir çatı teknoloji aslında. Ancak o da yetersiz. Bu sefer de verileri saklamak sorun olabilir. Bir gökdelenin her odaya ayrı ayrı sahip olması gibi bir durum çok ciddi boyutlarda veriye ihtiyaç duyar. Ancak bu da Fuel'daki sistem benzeri bir sistem ile çözülebilir. Fuel denen bu eski oyun prosedürel görselleştirme yöntemiyle Shamus Young'ın hesaplamasına göre teorik olarak önceden hazırlansa otuz altı tane D V D kadar yer kaplayacak dev bir haritayı kullanabiliyor. Bunu da bu haritayı diskte bildiğimiz anlamda saklamak yerine algoritmalar halinde saklamasıyla yapıyor. Yani aslında iç mekanlar da prosedürel görselleştirme yoluyla optimize edilebilir. Geliştiriciler binaya göre farklı oda düzenleri oluşturabilir ve farklı modeller ile yüzlerce farklı varyasyon yapabilir. Sonra da bunları güzelce aklar ve paklarlar ki oyuncuya iyi görünsün. Buna örnek bir mantık G T A'da sokaklarda gördüğümüz aslında aynı ama farklı renkte arabalar olabilir. Bir binada da aynı objeler bulunurken her katta farklı dokular kullanılabilir. Tabii bu gibi bir algoritmayı hesaplamak işlemci gücünden yer ki saklama alanı karşısında elde edilmesi daha zor. Yani modelleri direkt diskte saklamak prosedürel görselleştirmeden daha ucuz bir yol olabilir.
İş buluta gelene kadar. Crackdown üçün iki bin on beş yılında çarpıcı fikirleri vardı. Hakikaten çalışan demolarında tüm bir şehri yakıp yıkabiliyor ve hatta iç mekanlarını da görebiliyorduk. Çalışma mantığı ise Xbox'ın sadece küçücük bir miktar yıkılmayı halletmesi ve geri kalan işlem yükünün atanmış sunucularda yaptırılmasıydı. Her bir sunucu oyunda belli başlı alanlara atanmıştı ve bunu da farklı renklerle gösterdiler. Her renk farklı bir sunucuyu temsil ediyor. Eğer bir sunucudaki parça başka bir sunucunun alanına düşerse veri kesintisiz bir şekilde sunucular arasında aktarılabiliyordu. Bulut teknolojisinin bu gibi şeylere imkan vermesi düşününce çok büyüleyici bir şey. Microsoft bulutun düşünülemez oyunları gerçeğe dönüştürebileceğini kanıtladı. Microsoft Flight Simulator gibi. Birebir şekilde ve boyutta dünyamızı içeren bir oyun. Oyuncular tabii ki tüm gezegeni indirmiyordu. Onun yerine sadece gezdikleri alanı aktarıyorlardı. Tabii maalesef Crackdown üç bu özellikleri kaldırdı veya planlanandan ve hatta önceki oyundan çok daha basite indirgedi. Microsoft muhtemeldir ki sunucu masraflarından korktu ve projeyi gözden çıkardı. Uzun lafın kısası. Tamamen girilebilir iç mekanlar mümkün. Bir sürü oyun bunu şu anda dahi yapıyor. Apex, Fortnite, Warzone, H bir Z bir gibi oyunların hepsi haritalarında binaları bulunduruyor. Hatta Project Zomboid'in ana fikri gördüğünüz her şeyi keşfedebilmek. RuneScape ve World of Warcraft gibi M M O'lar da dev dünyalar ve sayısız iç mekana sahip. Zelda Breath of the Wild, Dishonored serisi, Arma üç, State of Decay bir ve iki ve Wildlands dev dünyalara ve onlarca binada iç mekana sahip. Topluluğun oluşturduğu Minecraft şehirleri olan Greenfield ve Mine City tamamen girilebilir devasa bir haritada keşif imkanı sunuyor. Bu gibi alanları keşfetmek olağanüstü. Metrolar, mahkemeler, gökdelenler, inşaat alanları ve dahası ya da Hogwarts Legacy tamamen keşfedilebilir bir kalede geçiyor. Test Drive Solar Crown, Hong Kong adasını birebir şekilde sunmayı hedefliyor. Belki tamamen girilebilir binalara sahip olmayabilir ama birçoğuna sahip olacak. Bir stüdyonun birebir ölçüde bir şehri dijitale aktarma çabası takdire şayan. Tüm bu teknolojik engellere rağmen oyun dünyaları giderek daha büyük ve detaylı hale geliyor. Yani her ne kadar tamamen erişilebilir binalar şimdilik nadir olsa da gelecekte oyunların nasıl evrimleşeceğini düşünmek heyecan verici. Sadece beklemeliyiz. Teknoloji. İnsanlar oyun dünyalarında sürüklenip gitmek istiyor. Köşe bucak keşfetmek istiyor. Gördükleri her yere gidebilmek istiyor. Grafikler zaten belli bir çıtayı aştı ve altına inmeyecek. Geliştiriciler artık gereksiz küçük grafik detaylarına odaklanmak yerine bu gibi sürükleyiciliği körükleyecek özelliklere odaklanmalı. Oyun dünyasının geleceği bunlarda yatıyor. Yorucu ve bir o kadar tatmin edici bir videonun sonuna geldik. Uzun zamandır girişmek istediğim oyunlar ve teknolojileriyle ilgili bir serinin daha ilk parçası olan bu videonun devamını kaçırmamak istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye bye.